Suriye'nin tarih sahnesindeki en kritik dönemlerden birinde ülkeyi yöneten lider Beşşar Esad. Bir yandan tıp eğitimi almış bir doktor, diğer yandan savaşın ve barışın arasında ince bir ipte yürüyen bir devlet başkanı. Suriye'nin en çalkantılı dönemlerinde bir liderin portresini yakından incelemeye başlıyoruz. Beşşar Esad on bir Eylül bin dokuz yüz altmış beşte Suriye'nin başkenti Şam'da doğdu. Babası Hafız Esad, Suriye'yi uzun yıllar boyunca yöneten güçlü bir liderdi. Beşşar Esad, Şam'daki Arap-Fransız okullarında eğitim aldı. Babasının devlet başkanı olması nedeniyle ailesi Suriye'nin siyasi ve sosyal yaşamında merkezi bir rol oynuyordu. Bu dönemde Esad, bilim ve teknolojiye büyük ilgi duydu. Eğitim hayatına büyük önem veren Esad, lise eğitimini tamamladıktan sonra Şam Üniversitesi'nde tıp okumaya karar verdi. Beşşar Esad, tıp eğitimi almak üzere İngiltere'ye gitti ve Londra'daki bir göz hastanesinde göz hastalıkları uzmanı olarak eğitim aldı. Burada edindiği klinik deneyimler onun dünya görüşünü şekillendirdi ve tıp kariyerine odaklanmasını sağladı. iki bin yılında babası Hafız Esad'ın ani ölümü Beşşar Esad'ın hayatında bir dönüm noktası oldu. Babasının ölümünden sonra ağabeyi Basil'in de bir trafik kazasında hayatını kaybetmiş olması nedeniyle Beşşar Esad istemeden de olsa siyasete girmek zorunda kaldı ve Suriye'nin yeni devlet başkanı oldu. iki bin on bir yılında Arap Baharı'nın etkileri Suriye'ye de sıçradı. Ülke genelinde protestolar başladı ve bu durum hızla iç savaşa dönüştü. Başlangıçta barışçıl olan gösteriler kısa sürede şiddet olaylarına dönüştü. Hükümet güçleriyle muhalif gruplar arasında çatışmalar başladı. Bu süreçte Esad rejimi güç kullanarak protestoları bastırmaya çalıştı. Ancak çatışmaların artmasıyla birlikte ülke içindeki ve dışındaki çeşitli gruplar devreye girdi. İç savaşın ilk yıllarında Suriye'nin birçok kenti büyük yıkıma uğradı. Humus, Halep ve Şam gibi önemli şehirler çatışmalardan büyük zarar gördü. İç savaş sırasında hükümet güçleri muhalif gruplar, radikal İslamcı militanlar ve Kürt güçleri arasında sürekli değişen ittifaklar ve çatışmalar yaşandı. iki bin on dört yılına gelindiğinde terör örgütü IŞİD, diğer adıyla Irak ve Şam İslam Devleti Suriye'de önemli bir güç haline geldi. IŞİD, Suriye'nin doğusundaki geniş toprakları ele geçirerek burada kendi yönetimini ilan etti. IŞİD'in vahşet dolu eylemleri hem bölgesel hem de uluslararası tepkiye yol açtı. A B D öncülüğündeki koalisyon güçleri IŞİD'e karşı hava saldırıları düzenlemeye başladı. Aynı zamanda Kürt güçleri de sahnede önemli bir rol oynamaya başladı. Y P G'nin IŞİD'e karşı başarısından dolayı IŞİD'e karşı savaşta önemli bir müttefik olarak görüldü ve A B D'den destek aldı. Kürtler kontrol ettikleri bölgelerde özerk yönetimler kurarak kendi idari yapılarını oluşturdu. İç savaşın insani etkileri de çok büyük oldu. Milyonlarca Suriyeli yerinden edildi. Yüz binlerce insan hayatını kaybetti ve ülke genelinde geniş çaplı bir yıkım yaşandı. Savaşın en yoğun dönemlerinde şehirler harabeye döndü ve temel yapılar çöktü. Uluslararası toplum Suriye'deki durumu büyük bir insani kriz olarak nitelendirdi. Savaşın sona ermesiyle birlikte Suriye'de görece bir istikrar sağlanmış olsa da ülke hala ciddi ekonomik ve sosyal zorluklarla karşı karşıyadır. Yeniden inşa süreci yavaş ilerlemekte ve uluslararası yardımlar bu süreçte büyük önem taşımaktadır.
Uluslararası arenada Beşşar Esad rejimi hala tartışmalı bir figür olarak görülse de Batı ülkeleri ve bazı Arap devletleri Esad'a karşı yaptırımlar uygulamaya devam etmektedir. Buna rağmen Esad rejimi Rusya, İran ve Çin gibi müttefiklerinin desteğiyle ayakta kalmayı başarmıştır.